Emniyeti aç. Ateş! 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 Esas duruş.
Onların şehadetiyle perçinleşen ölümsüzlüğünü bir kez daha bütün dünyaya duyurmak için toplanmış bulunmaktayız. Kutsal vatan topraklarının bölünmez bütünlüğü ve büyük Türk milletinin ebedi varlığı uğruna ünvan ve rütbelerin en yücesi olan şehadet mertebesine erişerek bizlere sonsuza kadar yaşayacak özgür ve bağımsız bir vatan armağan eden aziz şehitlerimizi 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü vesilesiyle rahmet, şükran ve saygıyla anıyorum. Çanakkale önlerinde yaşanan ve yazılan destan bunlardan birisi, belki de en mühimi olarak milli hafızalarda yer etmiştir. Ve fedakarlıklar Çanakkale'yi adeta etten bir kaleye çevirmiş, düşmanın
Zaferi zorlu bir mücadele sonucunda kazanılan ve Türk tarihinde destan olarak nitelendirilen bir zaferdir. Çanakkale, Türk ulusunun bağımsızlık ve hürriyet söz konusu olduğunda ne denli kararlı ve kahraman olduğunu sonsuza dek anımsatacak anıt cephedir. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bize emanet etmiş olduğu bu tarihi zaferi her sene olduğu gibi bu senede gurur ve minnet duyguları içerisinde anmak, kutlamak üzere bir aradayız. Çanakkale ruhu aziz milletimizin hiçbir engel tanımama hususundaki azminin, birlik, beraberlik ve kardeşlikten ödün vermeme konusundaki kararlılığının göstergesidir. Bugün üzerinde yaşadığımız bu mukaddes vatanı bizlere emanet eden, ülkemizin birlik ve bütünlüğü uğruna canını feda eden siz kahraman vatan evlatlarına duyduğumuz şükran ve minnet duygularımızı ifade etmek için huzurunuzdayız. Çanakkale Zaferi'nin 108. Yıl dönümünde üzerinde yaşadığımız bu kutsal vatan topraklarını bizlere armağan eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete irtihal eden kahramanlarımızı ve aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve özlemle yad ediyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.